Merhaba arkadaşlar. Bugün arkadaşlarımızla beraber fındık yeme yarışması yapacağız arkadaşlar. Burada fındıklarımız. Arkadaşlar like atmayı, abone olmayı lütfen unutmayınız. Sözü buraya bırakayım.
Arkadaşlar benim de kanalım var. Bilal istedi, ben de geldim. altmış sekiz abone. Ben de böyle futbol şeyleri şey yapıyorum.
Ya bak. Öyle.
Beşiktaş Dünyası adı.
Fotoğrafı da şu şekilde.
Bir tane de benim kardeşim var. Onunla beraber bu kartla uğraşıyor şu an. Arkadaşlar şimdi fındık yeme yarışmasına başlıyoruz. Berat arkadaşımız da gelsin. Berat arkadaşımız. Bilal gel. Biz üçümüz arkadaşız. Bir tane futbol dünyası var. O da bizim arkadaşımız. Ona da Messi fotoğrafı. Ona da abone olursanız, like atarsanız sevinirim. Bu videoya yirmi beş bin like bekliyoruz. Şimdi fın, fındık, fındık yeme yarışmasına geçelim.
Ya dur beni bekleyin.
Gelin.
Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
Fındıklarımız burada. İnşallah canınız çekmez arkadaşlar. Evet arkadaşlar.
Canınız çekerse yorumlara yazın canımız çekiyor diye, bir daha atmayız böyle videolar.
Size diyorlar.
Hepsi de silersin.
Arkadaşlar bir gün gelin de bir, hepimiz video çekelim ya.
Evet. Şimdi başlıyoruz. Çürük inşallah.
Bismillahirrahmanirrahim.
Bismillahirrahmanirrahim.
İnşallah çürük.
İnşallah çürük çıkmaz arkadaşlar.
İnşallah çürük çıkmaz.
Küfür ediyorsanız lütfen etmeyin. Çünkü çok günah yani.
Evet arkadaşlar.
O küfürler, o küfürler size ne yarıyor? Etmeyin. Yorumlarda küfür, küfür yazmayın. Rica, lütfen rica ediyoruz yazmazsanız.
Bazı yorumlara hep küfür ediyorsunuz.
Arkadaşlar, arkadaşlar, şu arkadaşlar küfür ettim mi ne oluyor şimdi?
Bazı yani siz etmiyorsunuz. Edenler var.
Havalı olmuyorsunuz. Lütfen küfür etmeyin.
Şimdi devam edelim.
Sadece günaha giriyorsunuz.
Şimdi devam edelim.
Devam ediyoruz şimdi.
Arkadaşlar ben de çürük çıkmadı şansıma.
Ya direkt çürük çıktı arkadaşlar. Böyle bir şey yok.
Arkadaşlar az önce bir tane adam geldi bizim yanımıza. Arkadaşlar bütün hepsini açtım. Hiç şey olmadı ya.
Bana, ne, bana neredeyse hep çürük çıktı.
Yine arkadaşlar yalan değil ha bu arada.
Arkadaşlar yalan değil.
Çürük yani.
Yalan değil.
Biz bir de arkadaşlar bir tane abi geçerken bunu aldık. Böyle
Fazla gelmiş onlara, bize verdiler. Biz de yiyoruz şu anda.
biz de yiyoruz. Kameracı arkadaş arkadaşımıza da verelim. Kameracı arkadaşımız da adı da Kadir.
Arkadaşlar lütfen kötü yorum yapmayın.
Yani
Yani güzel yorum.
Eğer canınız çekerse yorumlara
Yapın da yani ki şöyle küfür etmeyin. Küfür etmenizi istemiyorum.
yani söyleyin, bizim canımız çekiyor, bizim canımız çekiyor.
ama abone atın.
Abone olmayı da like atmayı unutmayın.
Arkadaşlar her şey sizin için arkadaşlar. Çok emek veriyorum.
Hadi devam edelim.
Yani çok emek, emek veriyoruz o kadar. Kötü oluyor, tekrar çekiyoruz. Öyle yapıyoruz biz. Lütfen abone olup like atmayı unutmayın.
E, yorumlarda yazın, eğer canınız çekiyorsa bir daha böyle videolar atmayalım.
Devam edelim.
Arkadaş, arkadaşlar çünkü biz YouTuber'lar gibi olmadığımız öyle. Gerçek YouTuber'cı değiliz o yüzden.
Arkadaşlar bir de benim bir tane kanalım var. Bana abone olun, ben de ona abone oluyorum.
Beşiktaş dünyası arkadaşlar.
Kardeşimle ben varım. Yani abone olursanız seviniriz. Ben de sana, ben de size alıp abone olurum.
Abi eğer kanalınız varsa abone ol oluyoruz tabii.
Arkadaşlar hepinizi şimdiden çok seviyorum. Çok emek veriyoruz. Lütfen abone olup like atmayı unutmayınız arkadaşlar.
Yani kötü oluyor tekrar başlatıyoruz. Kötü oluyor tekrar başlatıyoruz. Sizin için uğraşıyoruz.
Yoksa bizim YouTube'la işimiz yok. Hiçbir şey yapmayız.
Sizi eğlendirmek için çekiyoruz.
Evet. Arkadaşlar böyle videoların gelmesi için like atıp abone olun. Yoksa yani
Ya yüz abone, yüz like geçsin bu. Aboneyi de on on beşi geçsin yani lütfen.
Bilal Bilal bırakır yoksa. <laughs>
Üzülürüm
Berat,
Bilal normalde eskiden de çekiyordu, hiç abone falan olmuyorlardı, o yüzden bıraktı.
arkadaşlar. Hiç abone olmuyorlar.
sen neden konuşmuyorsun Berat?
Bu da Ömer.
Arkadaşlar
Adlarını söylüyorum. Şu Burak.
beni tan.
Şu mavili Burak, Berat. Bu da YouTuber'ımız Bilal.
Bilal.
Bu şekilde. Bir poz verin kameraya.
Arkadaşlar biz böyle takımlarımızı merak ediyorsanız ben Beşiktaşlıyım. Berat Fenerbahçeli. Bilal Galatasaray, kameramdaki Kadir de Fenerbahçeli. Berat ile Kadir
Ömer de Galatasaraylı.
Berat ile Kadir de arkadaş.
Buradaki Galatasaray olanlara burada kalp gönderiyorum.
Sessiz kaldınız.
Evet.
Evet.
Hadi kendimizi tanıtalım. İlk Bilal sen başla.
Arkadaşlar. Şuna acı cips yeme yarışması da yapacağız.
Yani Flamiyat diye Doritos, Doritos'un
Arkadaşlar.
Arkadaşlar bu kadar kaldı şu an.
flamiyatı var.
Arkadaşlar bütün Doritosları deneyeceğiz sizin için.
Bu kadar kaldı şu an.
Aynen şu anda şu kadar. Hatta yakla yakınlaştırayım. Şu şekilde. Bitene kadar çekeceğiz. Böyle devam edeceğiz.
Kameranın başka birisi geçse olur mu? Kadir, Kadir'i de tanıtalım.
Beni gösterin sadece eğer şey yaparsanız.
Tamam ben gösteririm.
Ben devam ederim.
Bilal sen iki dakika geç. Gel Kadir abi. Kadir yani. Arkadaşlar işte.
Ee, ne diyeyim şimdi, ben aklımdan bir şey geçmiyor. Arkadaşlar hangi videolarımızı atma, hangi video atmamızı istiyorsanız yorumlara yazın, biz o şekilde atarız.
Çimenlik
İstiyorsanız maç, istiyorsanız piknik yapma, gezme, etme, onları da çekeriz. Yani yorumlardan söylemeyi unutmayın.
siz siz bize beğeni atın, abone atın, biz sizin için her şeyi yaparız. İsterseniz maç yapalım. Çimenliği bir gösterebilirsin. Arkadaşlar biz burayı bu hale getirdik.
Şu şurası bizim oynama alanımız.
Burası bizim oynama alanımız arkadaşlar.
Arkadaşlar bu direk ile bu direk arası bir tane kale.
Şimdi yakınlaş buraya, gel buraya.
Yani
Arkadaşlar, arkadaşlar herkes kızıyor ama biz hala oynamaya devam ediyoruz.
O ağaçtan da o ağaçtan da bu ağaç kale.
Kork korkumuz yok pek. Biz bu şekilde maç yapıyoruz. Aslında daha çok arkadaşımız var ama onlar tatile falan gitti.
Arkadaşlar kızıyorlar ama bizim kimsenin korkumuz yok. Tek Allah'tan korkuyoruz.
Aynen.
yayın devam edelim. Kamerayı Berat sen geç, sonra ben geçeyim. Tamam.
Tamam.
Kadir geçmek istedi.
Vera.
Tamam ben. Arkadaşlar biz de böyleyiz.
Kameraman bitti mi? Verelim mi? Kamera adam.
Gerek yok bana.
Kamera adam.
Arkadaşlar bitiremeyeceğiz galiba.
Yani bu bir on dakikaya kadar biter. Yani on yedi dakika falan sürer, bilmiyorum.
Arkadaşlar çürük varsa atacağız.
Arkadaşlar kart açılımının kart açılımının devamını istiyorsanız
Abone olup like atmayı unutmayınız.
evet. Çünkü piknik pik arkadaşlar yani iki saat sonra filan piknik videosu da paylaşabiliriz.
Az önce bir de az önce yani paylaştığımız zaman izleyebilirsiniz.
Arkadaşlar yani
Yorumlara yazın ne atmamızı istiyorsanız.
Arkadaşlar arkadaşlar yani bu da piknik sayılır.
Aynen, bu da piknik sayılır.
Yani böyle. Bizim ekibimiz de fazla ama gelmiyorlar. Bazıları şu an tatilde.
Tatilde geziyor ediyorlar. Böyle belki bazıları aşağı inemiyor. E, o şekilde yani. Daha normal daha çok kişiyiz.
arkadaşlar bizim bir tane video çekmiştik ama YouTube'a atamamıştım. O, o yüzden çok özür dilerim. Bundan sonra maç videoları gelebilir arkadaşlar.
Yani yorumlara yazın istediğiniz şeyi. Mesela arka mahalleyi falan gezebiliriz. Böyle yani istediğiniz gez
Gezme videolarını istiyorsanız like atın. Bugün bir sürü video atacağız.
maç maç e, maç yapmamızı istiyorsanız abone olun.
Maç bugün arkadaşlar maç bugün atmayacağız. Böyle maç isteyenlere bugün atmayacağız. Yarın falan atarız. Çünkü bugün pazar olduğu için bugün at atmayacağız.
Hem havada sıcak bugün.
Ay arkadaşlar arkadaşlar da gelmiyor zaten.
Aynen az kişiyiz. Ya belki geldi, belki çekeriz bugün eğer şansımız olursa çekeriz.
Bugün de çekeceğimizi çekeceğiz. Piknik çekeceğiz.
Yani piknik çekebiliriz.
Arkadaşlar siz yorumlara atın. Arkadaşlar der misiniz ne zaman video futbol çekeceğiniz?
Arkadaşlar
Biz de hemen arkadaşlar kurarız takımları. Hemen kurarız.
Siz de Şey, takımlarınızı belirtin. Hangi takım olduğunuzu yorumlardan. Fenerbahçeliler yorum atsın. Beşiktaşlar like atsın. Galatasaraylar da abone olsun.
Arkadaşlar bugün be bugün bugün şimdi planımız bir tane piknik yapacağız.
Trabzonsporlar da
Ondan sonra kendimizi tanıtacağız.
Arkadaşlar şimdiden tanıtalım ben sana.
Hayır, bence piknikte tanıtalım. Böyle mahalleleri geze
e, yorumlara yazın, eğer canınız çekiyorsa yapmayalım, çekmeyelim.
böyle gezebiliriz bazı yerleri.
Arkadaşlar
Bu bu çimenliğiyle bu etrafı gezeceğiz, gezebiliriz bir gün arkadaşlar.
yok edebiliriz.
Arkadaşlar çok yorulduk.
Arkadaşlar bitti.
Bugün hem pazar şey var. E, normal meyve pazarı falan var. Sebze pazarı. Ondan arabalar çok.
Arkadaşlar arkadaşlar siz nerede oturuyorsunuz yorumlarda yazabilirsiniz.
Arkadaşlar evet bitti fındıklarımız. Şimdi e, gösterelim kameranı.
Bitmedi.
Biraz az kaldı. Bir iki, iki.
Arkadaşlar bitti tamamen.
Tamamen bitmiş arkadaşlar. Gö- gösterelim şu şekilde. Sadece çöpleri, yaprakları falan kalmış orada. Bu kadar.
Arkadaşlar bunları da e, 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 şeyimizi pisletmeyelim dünyamızı.
Verin.
Aynen. Çöpleri çöp kovasına atmayı unutmayın.
Arkadaşlar bu kadardı. Hepinizden like, abone bekliyoruz.
Evet arkadaşlar.
Bilal, Bilal'e abone olun.
Bana da like atın.
Ben bizi seviyorsanız abone olun arkadaşlar.
Burak'ın kanalında abone olmayı unutmayın.
Arkadaşlar bakın sizin için kart bile.
Kart videoları da çektiğimiz zaman bir dakika bir ver.
Arkadaşlar, arkadaşlar futbol dünya
Ömer bir ver.
Futbol Dünyası diye bir kanal da var. Ona abone olmayı unutmayın. Messi şeyle.
Arkadaşlar öbür videodaki kartları göremeyenler için gösterelim.
profilinde Messi fotoğrafı profili.
Martinez, Reus, Gareth Bale, sonra Christian Atsu depremde Hatay'da ölmüştü.
Markarız. Bu kartları yine Lautaro Martinez.
Allah rahmet eylesin arkadaşlar.
Gareth Bale herhalde tekrar döndü.
Gösterelim. Bitti.
Bitti. İşte dört tane beş tane kart var orada, gösterdik.
Aa bakın şunları göstermedik.
Aynen Matic, Rafinha, Matic, Barış Alper, Kerem Aktürkoğlu, Sadio Mane.
Arkadaşlar e, diğer videomuzda da gezme videosu olacak.
Ve bitti.
Bu kadar.
Arkadaşlar gezme videosu yapacağız Bilal, Bilal'le arka, arkadaş, arkadaşlarımızla.
Arkadaşlar. Bir de ben de varım.
Ben de yapacağım.
Ne zaman? Şimdi birazdan yapabiliriz onu da birazcık arayla yapacağız.
Arkadaşlar kameramızı da gösterelim.
Siz siz ne zaman siz ne zaman istiyorsanız video paylaşacağız. Bilal konuşsun.
Arkadaşlar hepinizi çok seviyorum. Şimdiden hepinize kalp yolluyorum. Ve görüşürüz.
Bay bay.
Kalbimizdesin.
Bay bay.
Abone olup like atmayı unutmayın.
Kalbimiz sizsiniz arkadaşlar.